Yaz, deniz, güneş ve Kanal D çok moda olacak, çok konuşulacak. Kanal D, tiryakilik yaratan dizilerine yenilerini ekliyor. Sihirli Annem. Sihirli Annem'in sihri yaz boyunca yeni bölümlerde devam ediyor.
Daha bebeğin ne olacak bile belli değil. Peri mi olacak, fani mi olacak, yoksa melez mi olacak?
Merhaba Betüş teyze. Merhaba büyük teyze.
Bir de pek gibi. İnanamıyorum, demek ki kız olacak. Hem de peri olacak. Ah! Ay bana bir şeyler oluyor. Tut beni Taci.
Allah be, dördüncü torunum da kız.
Sakın anneanne, sakın. Sakın teyzemin hamile olduğunu söyleme.
Eda hamile.
Anneanne.
Ne? Bir torunum olacağını sen de mi biliyordun? Sen de mi benden sakladın?
Seni dostum sanmıştım. Sadık.
Sadık babana hiçbir şey söylemeden baban sizi affetmiş zaten.
Sihirli Annem yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.